Arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün arkadaşımın kanalını göstereceğim. Quaresma yazmanız yeter arkadaşlar. Quaresma resmi olan kanala tıklayın, abone olun, like atın. Bakın arkadaşlar. Ya da arkadaşlar siz tek Quaresma yazamıyorsunuz. Ensar Ta yazın. Bakın arkadaşlar, çıktı bile. Ama arkadaşlar şu çocuk olanlı değil. Şu Quaresma olanına tıklayın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşım videoları. İsterseniz size bir tanesini izleteyim, 2-3 tanesini. Arkadaşım Beşiktaşlı da. Arkadaşlar ben de Galatasaraylıyım. Arkadaşlar yeni çekmeye başladım şu anda.
Şeytan durmaz olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize.
Alarmı kurayım. Hemen yat.
Hı?
Hemen yat. Alarmı kurayım.